Harun hocam, evet. evet. bak Necmi dayıyı buldum, Necmi Demir vardı. Evet, evet, evet. Yanın orada, Çukurova'da Soroslar. yanın. Toros dağlarına. Bu adam gencelmiş bak. Oğlum hepimizi öldüreceğim, hiç çaresi <laughs> yok. Hepimizi <laughs> evet. Daha dayım bir elli sene daha yaşar. Evet, gördün mü? He. Evet. <laughs> amca bay bey. Hah, bak, bay. bay amca. bay. Amca. Aybet. Aybet. Geçişi de var. Geç geldi koş. Evet geldi be. Geçişi e sütüyle besliyor adamın. He. E be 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 bak bak geçişi de geçiyor. He, e alıştırmış arkasından geçiyor e arkasında dayının. Ha. Yok. He. Baba. He. He. Çadırda karşı Harun hocam. Söğür'ün gölgesinin altında da oturuyor.